Arabaya al ve Beyaz Saray'a doğru git.
Tam astım buranın bayrağını da biraz yamuk oldu.
Kulaklıkla konuşuyoruz bu arada.
Hop bak yeni bayrak buranın artık.
Tamam. Bak nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Gel önce arabayı alırsın.
Araba. Burada. Ha tamam. Aldım ben araba bir tane.
Tamam gel bir yanıma. Planı yapacağız şimdi.
Tamam bekle geliyorum. Allah arabayı yok ettim.
Bak.
Ha tamam.
Neyse sen bana. Bak şimdi plan ne söyleyeyim mi?
Ne?
Oradan bir oyun. Yandan gelecek. Bak planımız şu. Birimiz içeri girecek. Trump'ı bulmaya çalışacak. Trump diğeri de dışarıda bekleyecek. Yardım istediğinde cama vuracağım, tamam mı?
Tamam.
Cama vurduğumda beni göreceksin. Tamam mı? Oradan sonra bana yardım edeceksin. Okey?
Okey.
Tamam hadi bir hazırla gidiyoruz.
Beyaz Saray neredeydi ya?
Sen beni takip et yeter.
Önce şuradaki jandarmaları falan mı yok etsek?
Buradakiler şu anda zaten derlerse ölür. Merak etme.
Neredesin?
Ben buraya daha 3 kişi daha gelecek. Onlar da halleder.
Tamam.
Şimdi bir şekilde Beyaz Saray'a ulaşmamız gerekiyor.
Hayır, araba düştü.
Araba çok kötü gidiyor şu an.
Dur dur dur. Öncelikle şuradaki villaları soyalım. Gel gizlice. Buranın da
Tamamdır, maskeni tak, maskeni tak.
benim maskem takılıydı zaten. Dur dur dur.
Gece mi girsek o eve? Tamamdır, gece oldu, hemen girelim. Hangisine giriyoruz?
Evet.
Şuna mı şuna mı?
Ben bir tanesini patlattım biraz da. Aynen patlattım evi.
Patlatma lan evi.
Tamam burada bir şey yok daha. Elmasları aldım.
Okey. Ben lazım, ben alıyorum.
Dur dur bende blok var.
Bekle.
Tamam gel çık.
Dur dur ben kendim çıkacağım. Aa dur dur bak burada elmas var.
Yok yok onlar patlayan elmas. Patlayan elmas.
Tamam tamam gel hadi yeter. Sabah olsun bu Beyaz Saray'a gidelim.
Bana zamanında tuzak için vermişler. Ben kırmıştım patlamıştı.
Tamam. Şimdi sabah olmasını bekle.
Dur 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 dur.
Tamam mı?
Dur içeride kamera var. Kamera var yukarıda.
Patlat hemen.
Patlatamıyorum.
Osman zaten sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Doğru diyorsun. Şöyle içeriye de atayım bir tane.
Gel. Bana bak oğlum bak. Oyun kasıyor lan, in arabadan in in. Benim arabam.
Tamam tamam, bekle.
Neredesin?
Bura nereydi ya? Bura neresiydi?
Şimdi şey yapacağız, sen bak sabah olduğu an Beyaz Saray'a gideceğiz.
Bura şehrin neresiydi?
Bilmiyorum. Neyse videoda ben Beyaz Saray'a gel.
Gel burayı da biraz patlatayım da hani. Neyse.
Dur şu anda hiçbir yeri patlatma. Şu anda sadece Beyaz Saray'a gel.
Dur, aşağıdan ben bu patlatarak gizlice gireyim mi?
Patlatarak aynen kanka, sesi duymayacak. Dur. Nasıl yapacağımızı anlatacağım. Dur. Sen burada bekle şimdi. Bak, bak şuradaki camlarda bekle, tamam bak.
Dur dur.
Tam burada bekle böyle. Arabayı da, iki arabayı da getir buraya. Tamam, iki arabayı da buraya getireceksin.
Tamam Tamam ben kendimi safe'e aldım, merak etme.
Oradan da Trump'ı öldürüp gideceğiz.
Allah geldi.
Geliyorum içeri.
Tamam, biri geldi. Tamam, yok ettim. Yok ettim. Yok ettim ama ses duyuldu. Hayır, bana sıkıyorlar. Artık bence hızlıca alıp kaçman lazım. Ben birazcık oyalayacağım. Etrafı patlatarak dışarı çekeceğim onları.
Hem dışarı çıktı, dur dur.
Dışarı geliyorlar.
Trump burada da yok.
Tamam tamam, dışarıya geliyorlar azıcık da. Sen çabuk öldür.
Atlıyorum aşağı.
Dur dur, ben dışarıya doğru şey yaptım.
Ben aşağı atladım bile.
Ya niye atladı?
Arabama koşacağım. Trump burada değilmiş. Polisler peşimizde. Bir baksana.
Dur bekle, bakıyorum. Yok yok, peş. Burası sahte saray. Trump burayı sahte olarak yaptırmış. Birkaç tane polis vardı, öldürdüm.
Polis geliyor, polis geliyor. Kaç.
Hayır. Dur bekle. Allah. Dur dur. Oh tamam.
Polislerden biri burada.
Tamam bekle.
Polisi döveceğim.
Bekle, geliyorum. Aa, saldırıyor. Dur.
Polisler nerede?
Hayır hayır, kafam çıktı ortaya.
Geliyor, geliyor, koş. Üzgünüm. Kimliğim belli oldu.
Dur dur. Bak kuyumcu var, kuyumcu var yanımızda, görmüyor musun? Soysana.
Oğlum bekle, polislerden kaçıyorsun.
Bekle şu an, bekle, ben bir soyayım şurayı hemen hızlıca.
Dur dur oğlum, şu an sen oraya beraber sürüyoruz. Gel gel.
Yok yok, aldım zaten.
Şu villaya gel bak, şu villaya gel.
Çok bir şey yok.
Bana ver.
Dur, çok bir şey yokmuş zaten ya. Sadece altınlarını çaldım. Altın kafalıklarını.
Bir de altın blokları vardı, onları çaldım. Onun dışında bir şey yok.
Gel hemen.
Geliyorum bir saniye.
Polisler o peşimizde. Toki'nin en üst katına çık.
Neyin?
Bir tane rastgele bir tane Toki'nin en üst katına çık.
Toki'nin. Tamam.
Bir tane Toki'nin.
Ben şu üzerinde heykel olanın üzerine mi çıksam? Yok, yanındakinin üzerine çıkacağım. Kapıyı kapatıp.
Gel, ben de buradayım.
Kapıyı kapatamadım. Kapatamadım. Tamam kapattım kapıyı. Sende blok var mı?
Yok var.
Yok var. Ay.
No.
Dur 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 dur. Buranın merdiven yapısı bu.
Çatıya çıkma, çatıya çıkma. Tamam. Burada duracağız bir süre.
Tamam dur dur, camları kapatmayalım da. Dur dur, balkonu kapat.
Buradan dur dur tamam, burası da açık kalsın. Hava alamayacağız. Donacağız içeride. Burası da açık kalsın.
Ha diğer çatıya çıkalım.
Polisler ne durumda? Arada bakmam gerek. O yüzden ben terasta bekliyorum. Sen bu katta bekle. Gel gel tamam, şimdi terasta bekle. Maskeni çıkar.
Biz normal insansınız.
Polisler geliyor, polisler geliyor ve apartmana girmeye çalışıyorlar. Hemen gitmemiz lazım buradan.
Dur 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 dur, gerek yok, bekle. Onları oyalayacak bir şey biliyorum.
Dur, totemimi kullanmam lazım.
Şu an vuruyorum, patlattım patlattım patlattım.
Benim buradan gitmem lazım.
Buradan görebiliyorum onları da.
Polisler cidden gelenler var. İn aşağı.
Dur dur dur, yapılarını patlatıyorum ben. Dur dur, huzur apartmanının çatı.
İn aşağı, sadece in aşağı.
Bekle, huzur apartmanının kapısındalar şu anda.
Ben kaçtım bir şekilde. Ben o hani her şey bedava bir pazar var ya, ben şu anda oradayım.
Her şey bedava mı?
Evet, paraya harcayalım. Reçine blok alayım mı veya ametist? 3 tek ametist, ya 69 ametist var burada.
Sen neredesin ya? Aa. Dur bekle, geliyorum.
Sandıklardan hiçbir şeyler yok.
Tamam.
Bence girmek değil, zaman kaybetme.
Ha, o yer buraya mıydı? Lan ne oldu?
Polisler fena baskı yaptılar.
Dur dur dur.
Envanterim oldu, hemen kaçmamız lazım artık.
Dur kaç kaç. Dur artık bunu yapmak zorundayım. Eskiden yaşayan köpeklerime bunu yapmak zorundayım artık. Ölün köylüler. Dur yardım et, şu an açık değil. Polisler var peşimizde. Hadi gel yardım et.
Ben kaçıyorum.
Beyzbol sopasıyla vuruyorum onlara.
Tamam, ben içerinin içindeyim, saklanacağım burada. Burada yok ya, daha güzel bir yer yok.
Patla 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 patla. Aa düşüyordum. Tamam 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 tamam. Tamam sen de gel.
Bunlar benim eskiden yaşayan köpeklerim. Hepsini
Benim yanıma geliyorlar, benim yanıma geliyorlar.
GM
Kaçıyorum. Hayır, kapana kısıldı, polis merkezine götürdüler beni.
polis merkezine mi?
Hapse attılar.
Dur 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 dur. Çaktırma çaktırma çaktırma.
Çıkmazsam öldürüyorlar beni.
Dur bekle bekle. Benim sabahtan beri maskem takılı değildi. Ben Enderman maskesiyle dolaşırsam yani beni görmezler. Bekle.
Sen sadece beni bekle, ben buradan zaten tek de çıkarım. Ulan çok zorlu ama ya.
Dur dur, patlatacağım patlatacağım, bekle. Çok
Patlat, patlat lan, arkadan çıkacağım, sen patlat. Patlattığın zaman söyle ama.
patlatıyorum şu an. Polis merkezinde polis arabasında patlattım. Dur dur dur.
Tamam, sonunda polisler artık bizden birazcık da olsa uzak durabilecek.
Tamam tamam. Dur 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 dur, şurayı patlat. Patlat. Tamam, bu da bitti. Biraz siper al.
Buraya bir şekilde izinsiz girebildim.
Ne?
Sahipsiz gelmiş zaten.
Nere?
Sahilden eşyalar boşaltıyorum.
Ama biz burada yaşayamayız.
Yaşamayacağız zaten. Sadece eşya boşaltıp gideceğiz. Bütün çöp eşyalarını buraya koy.
Tamam tamam. Tamam, bekle bekle bekle. Dur. Evin içine baskın yapalım.
Hemen gizlice koyarsak zaten her şeyi halletmiş oluruz.
Dur dur dur. Evin burada bir şeyi var. Şey katı var. Bakayım. Çok da bir şey yokmuş. Burada var mı? Burada da bir şey yokmuş.
O evi niye patlattın?
<laughs> Ya ne?
Evin sahibi bizi gördü. Evde kamera var, bunu söyleyecektim sana. Koş.
Dur bekle bekle. Bana acil crafting table lazım.
Ben araba çaldım, ben kaçıyorum, hadi sana kolay gelsin.
Hayır.
Konuşuruz.
Bari bir tane crafting table bulmam lazım. Yok burada.
Hayır. Bir saniye. Bir saniye.
Ha dur.
Bir saniye kanka.
Havalimanına kaçtım.
Sana çok güzel bir haberim var.
Ne?
Trump piramitteymiş. Ama sadece birimiz girelim. İkimiz girersek çok anlaşılır. Tuzak kapı da varmış. Dur. Bir yerden girmem lazım ben. Kapıdan girersem anlarlar.
Oğlum bu eşyalar beni takip ediyor olamaz. Hayır. Kaçmam lazım. Polisler bana çip takmış demiştim ya hatırlarsan. Bu yüzden beni kovalıyorlar.
Trump. Neredesin? Trump oldu. Trump oldu.
Trump mı?
Trump'ı öldürdüm.
Ben piramidin içindeyim şu anda. Baskın yaptım.
Trump öldü değil. Trump öldü zaten.
Tamam. Dal dal içeri patlat.
Dur. Orada Trump'ın diğer adamları da var. Oğlum yeter bu kadar. Koş.
Hayır yetmez bu kadar.
Patlat, yok et. Oh.
Devamı sonraki bölüm. Tamam, ilk bölümü.